Korkunç bir kadın cinayeti işlendi İstanbul Şişli'de.
Şişli'deki çöp konteynerinde cesedi parçalara ayrılmış bir kadın bulunmuştu.
Kimliği belirlendi. 37 yaşındaki Özbek uyruklu Durdona Khakimova.
Tüyler ürpertici bir cinayetten bahsediyoruz.
Son 10 yılda Türkiye, dünyanın en büyük göç yollarından birinin merkezine dönüştü. Savaşlar, ekonomik çöküşler ve siyasi baskılar milyonlarca insanı yerinden etti. Suriye İç Savaşı bu sürecin en görünür yüzüydü. Ancak Afganistan, Özbekistan, Türkmenistan ve benzeri ülkelerden gelen göç daha sessiz ama daha derin bir şekilde şehirlerin içine yayılıyordu. Bu insanlar çoğu zaman geçici işlerde çalıştı. İnşaatlarda, gündelik işlerde, kayıtsız alanlarda. Sabit adresleri yoktu. Güçlü sosyal bağları yoktu. Göç tek başına bir suç değildi. Ama kontrolsüzlük, yalnızlık ve denetimsizlik bazı hayatları daha kırılgan hale getiriyordu. Bu bölümde bir cinayeti anlatırken aynı zamanda dijital çağda kurulan ilişkilerin, görünmeyen yaşamların ve sessiz tehlikelerin izini sürüyoruz.
Çöp konteyneri içerisinde çarşafa sarılı halde bir kadın cesedi bulundu. Kağıt toplayıcısı bunu gördü, fark etti. Hemen soruşturma başladı. Polis kısa sürede kadının kimliğini tespit etti. İki katil zanlısı da kaçmak üzereyken, havalimanında Gürcistan'a kaçmak üzereyken yakalandı.
Tarih 24 Ocak 2026. Saat 19.30. İstanbul'un Şişli ilçesi Duatepe mahallesinden bir ihbar yapıldı. Bir çöp konteynerında şüpheli bir torba vardı. O torbayı fark eden ilk kişi bir kolluk görevlisi değildi. Geçimini hurda ve kağıt toplayarak sağlayan Okan Çetinbaşlar'dı. Çöp konteynerlarını kontrol ederken siyah bir torba dikkatini çekti. Torbayı yırttığında içinden düğümlenmiş bir çarşaf çıktı. İçinde kıyafet olduğunu düşündü. Kaldırmaya çalıştı ama kaldıramadı. Torbayı biraz daha yırttığında kan izlerini gördü. Şok geçirdi. Dokunduğunda sıcak hissetti ve bir hayli ağırdı. Acaba bir hayvan cesedi olabilir mi diye düşündü ama kaldırmaya çalıştığında çok ağır olduğunu fark edince bunun bir insan olabileceği ihtimali geldi aklına.
Hiç vakit kaybetmeden karakola gitti. Kapıdaki polislere sadece şunu söyleyebildi. Abi, sanırım torbanın içinde ceset var. Polis ekipleriyle birlikte konteynere geri dönüldü. Torba açıldığında başı olmayan bir kadın cesediyle karşılaşıldı. Yapılan incelemelerde cesedin parçalara ayrıldığı görünüyordu. Diğer konteynerler de kontrol edildi. Kısa süre içerisinde cesedin baş, gövde ve bacak parçaları 4 ayrı çöp konteynerında bulundu. Parmak izi incelemesiyle çok geçmeden cesedin kimliği tespit edildi. Öldürülen kişi 36 yaşındaki Özbekistan uyruklu Durdona Khakimova'ydı. Cinayet büro ekipleri yüzlerce saatlik güvenlik kamerası görüntüsünü çok kısa bir sürede inceledi. Görüntülerde iki erkek şahıs dikkat çekiyordu. Akşam saatlerinde ellerindeki bavulla çöp konteynerinin yanına geliyor, kısa süre içinde bölgeden uzaklaşıyorlardı.
İşte bu şekilde valizle geliyorlar. Bedeni bırakmış oldukları çöp konteynerinden sadece 100 metre ilerliyorlar. Bizler şu anda canlı yayında yürüyoruz. Bu anları anlatıyoruz. 100 metre ilerledikleri zaman bu sokağa geliyorlar ve bu sokakta hemen valizle beraber geldikten sonra oradaki çöp konteynerine da baş kısmını atıyorlar. Tabii ki şunu söyleyelim, başı ve bacakları kesiyorlar. Bacakları da hemen buradaki çöp konteynerinin diğer istikametindeki çöp konteynerine attıktan sonra olay yerinden kaçıyorlar.
Şüpheliler tespit edildi. Özbekistan uyrukluydular. Geçimlerini inşaat işlerinde sağlıyorlardı. Dilşot Ugli ve ona yardım ettiği belirlenen arkadaşı Gafurjon Akmalkoviç, Gürcistan'a kaçmak üzereyken İstanbul Havalimanı'nda yakalandılar.
Bununla ilgili İstanbul Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri bir çalışma başlatmıştı ve 8 saatlik bir süre içerisinde bu katil zanlıları yakalandı ama bunların yakalanması adeta bir film senaryosu gibi. Çünkü önce parçalıyorlar, ardından poşetlere koyup valize koyarak farklı noktalarda çöp konteynerlarına atıyorlar ve ardından da taksiyle İstanbul Havalimanı'na gidip İstanbul Havalimanı'ndan da Gürcistan'a kaçma planı içerisindelerdi.
Şüphelilerin ifadeleri cinayetin Şişli'de değil, Ümraniye Atatürk Mahallesi'ndeki bir evde işlendiğini ortaya koydu. 4 katlı binanın zemin katındaki o ev. Polis eve girdiğinde ışıklar açıktı, camlar kapanmamıştı. Ev aceleyle terk edilmiş gibiydi. Komşular olaydan 2 gün önce ve cinayet günü evden kavga sesleri geldiğini söyledi. Sesler bir çift tartışmasını andırıyordu. Sonra her şey sessizliğe gömüldü.
Biz çok önemli bir yerdeyiz Semiha Şahin. Ümraniye'deyiz. Durdona Khakimova'nın öldürüldüğü evin önündeyiz. Hatta yol kenarında bir bodrum katta evin içerisi de buradan gözüküyor. Kameraman arkadaşım Okan Badıklı da ekranlarınıza yansıtıyor. Polis ekipleri dün gece saatlerinde burada olay yeri inceleme ekipleri de çalışmalarını gerçekleştirdi. Kameraman arkadaşım Okan Badıklı da o cinayetin işlendiği evin dışarıdan görüntüsünü ekranlarınıza yansıtıyor. Dün yaşandı bu cinayet. Erkek arkadaşı tarafından 36 yaşındaki Durdona Khakimova bıçaklanarak öldürüldü. Vücut bütünlüğü bozuldu. Ardından cansız bedeni bir valize konularak Şişli'ye taksi içerisinde götürüldü. Ve vücuduna ait parçalar da farklı farklı çöp konteynerlarına atıldı. Bir kağıt toplayıcısı tarafından çöp içerisinde bulundu. Bir çarşaf ve poşete sarılı haldeydi cansız bedeni ve bir sıcaklık hissetti. Poşeti açtığında içerisinde bir kadına ait olduğunu düşündüğü cansız bedenle karşılaştı ve polis ekiplerine haber verdi. Ekipler kısa sürede olay yerine gelerek kimlik tespitini gerçekleştirdi. 36 yaşında o Özbekistan uyruklu Durdona Khakimova'ya ait olduğu ortaya çıktı ve sonrasında güvenlik kameraları da incelenmeye başladı. Ve bu noktada görgü tanıklarının beyanına göre Şişli'de çöp konteynerine atılan yerde gri valizli iki kişinin şüpheli hareketler sergilediği bir çöp konteynerinin başında beklediğini söylemelerinin üzerine güvenlik kameralarında gri valizli iki kişi aranmaya başlandı ve şüphelilerin de kimlikleri tespit edildi. Hızlıca harekete geçildi ve havalimanında Gürcistan'a kaçmak üzereyken Durdona Khakimova'nın erkek arkadaşı ve onun ölümüne yardımcı olan bir diğer arkadaşı gözaltına alındı, yakalandı.
Soruşturma derinleştikçe cinayetin arka planı da netleşmeye başladı. Edinilen bilgiye göre Durdona Khakimova yaklaşık 3 yıl önce Özbekistan'dan Türkiye'ye geldi. İstanbul'da yaşamaya başladı. Yaklaşık bir yıl önce TikTok üzerinden Dilshod Ugli ile tanıştı. Kısa süre içerisinde sevgili oldular. Ancak iddialara göre ilişki zamanla sorunlu hale geldi. Ugli'nin davranışları nedeniyle Khakimova ayrılmak istedi. Zanlının bunu kabul etmediği, tartışmaların zaman zaman çevredekiler tarafından da duyulduğu öne sürülüyordu. Zanlının ifadesine göre Durdona Khakimova'yı olay günü eve çağırdı. Aralarında tartışma çıktı. Genç kadın kaçmaya çalıştı. Ancak sırtından 4 bıçak darbesi aldı. Kendini korumaya çalışırken kol ve bacaklarından da yaralandı. Hayatını kaybetti.
İddialara göre zanlı daha sonra arkadaşını aradı. Cesedi birlikte salona taşıdılar. Parçalara ayırdılar, poşetlere koydular. Bir valizin içine yerleştirdiler. Taksiyle Şişli'ye gittiler. Cesedi 4 ayrı konteynere attılar.
O ceset parçalarından bir takım uzuvların bulunduğu Şişli Kutlubağ sokaktayız. Burada şu anda Kenan Kızılağaç size gösteriyor. Bu konteynerde cesedin bir parçası bulunmuştu. Şimdi olaya ilişkin iddiaları sizlerle paylaşalım. 36 yaşındaki Özbek kadın. İddiaya göre o gönül ilişkisi yaşadığı yine yabancı uyruklu bir erkekle İstanbul Ümraniye'deki evindeydi. Aralarında nedeni bilinmeyen bir şekilde tartışma çıktı. Tartışmanın sonu ise cinayetle bitti. O cinayetten hemen sonra yanında bir arkadaşıyla birlikte sevgili diyelim, sevgili olduğu iddia edilen şüpheli cesedi parçalara ayırdı. Yine iddiaya göre o cesedin parçalarını da poşete sardı, bir valize yükledi. Valizle birlikte Ümraniye'den Şişli'ye geldi. Burada birden fazla sokakta bulunan çöp konteynerına cesedin parçalarını bıraktı.
Bu cinayet yalnızca bir ilişkinin sonu değil. Bu dijital bir tanışmanın, yalnız bir göçmen hayatının ve görmezden gelinen risklerin hikayesi. Bir kadın öldürüldü, parçalara ayrıldı ve bir valize sığdırıldı. Ama ardında daha büyük ve son derece rahatsız edici sorular bıraktı.